Özgürleşme Meditasyonu. Rahat hissedeceğin ve rahatsız edilmeyeceğin bir ortamda otur veya uzan. Gözlerini kapat ve derin nefesler alıp vermeye başla. Her nefes alışında rahatlıyor ve özgürleşiyorsun. Her nefes alışında rahatlıyor ve özgürleşiyorsun. Bütün bedenin gevşedi. Ve şimdi kendini bir deniz kıyısında, kumsalda yürüyüş yaparken buluyorsun. Bomboş. Hiç kimse yok. Kumlara ayağını her bastığında sıcaklığını hissediyorsun. Hava güneşli. Gökyüzünde beyaz bulutlar var. Masmavi denizin kokusunu içine çekiyorsun. Mis gibi iyot kokusunu derin bir nefesle içine çekiyorsun. Yürümeye devam ediyorsun. Bu güzel kumsalın sıcak enerjisini alıyorsun ve bedenin topraklanıyor. Bir iskeleye doğru yaklaştığını fark ediyorsun. Orada bir çocuk var. Bak bakalım kim bu çocuk? Ona doğru yaklaşıyorsun.
Evet, bu senin çocukluğun. Kaç yaşında bir bak bakalım ona. Çok tatlı, değil mi? Yaklaşıyorsun. Özlemişsiniz. Birbirinize sarılıyorsunuz ve öpüyorsunuz. Kucaklaşıyorsunuz. Bakıyorsunuz birbirinize. Bir şeyler söylüyor sana. Ben seni çok özledim. Seni çok seviyorum. Seninle oyun oynamak istiyorum. Seninle vakit geçirmek istiyorum. Çünkü senin değerini biliyorum. Ben seni çok özlüyorum. Seni çok seviyorum. Çünkü sen değerlisin. Sen önemlisin. Harika. Şimdi sen ona söylüyorsun. Ben değerliyim. Ben kendimi çok seviyorum. Ben kendimi geliştiriyorum. Ben en mükemmel hayatı hak ediyorum. Sonra onu öpüyorsun. Sonra birbirinize bakıyorsunuz. Ve aniden küçük senin küçüklüğün aniden senin içine giriyor. Derin bir nefes alıyorsun. Ve enerjin, mutluluğun, neşen, motivasyonun tam iki katına çıkıyor. Çok güzel. O sırada kendinle konuşmaya başlıyorsun. Ben doyumlu ve harika bir ilişki yaşamayı hak ediyorum. Kendimi tanıyorum. Gelişmesi gereken yönlerimi fark ediyorum. Ve kendimi geliştirmeyi seçiyorum. Öğreniyorum ve öğrendiklerimin farkındayım. Kendi değerimin farkındayım. Kendim olduğumda sevildiğimi hissediyorum. Beni olduğum gibi gören ve seven insanları hayatıma çekiyorum.
Ben de insanları oldukları gibi kabul ediyorum. Hayatımda iyi başlayan her şey iyi devam ediyor. Çünkü iyiyi ve güzeli fark ediyorum. İlişkilerde öz saygımın farkındayım ve ona sahip çıkıyorum. Özel, özgün, biricik ve tek olduğumun farkındayım. Tüm endişe, kaygı, korku ve beklentilerimden arınıyorum. Özgürce tercihlerimi yapıyorum. Ego bilinci yerine kendi bilincimin sesini duymayı seçiyorum ve kalbime göre yaşıyorum. Ayakları üzerinde duran benlik saygısını geliştirmiş ve başarılı, aşk dolu bir insanı hayatıma çektim ve çekiyorum. Evrensel zekanın ve yaratıcı gücün en doğru zamanda, en doğru yerde bizi buluşturduğuna inanıyorum. Akışa güveniyorum. Rahatım, sabırlıyım, huzurluyum. Kendimle olmaktan, kendimle vakit geçirmekten, tek başıma, yalnız olduğum zamanlardan keyif alıyorum. Sevilme, ilgi görme ve ilgilenme gibi zaaflarımdan tamamen özgürleştim. Geçmişte beni inciten ve üzen insanları affediyorum. Geçmiş öfkelerimden, hırslarımdan arınıyorum. Eskiden hata olarak gördüğüm deneyimler için kendimi de affediyorum. Geçmişin yüklerinden arındıkça hafifliyor ve özgürleşiyorum. Bu yeni düşünceleri benimsiyorum. Kendime karşı dürüst olmayı seçiyorum.
Dürüst, berrak, güven dolu, sevgi dolu ilişkileri kuruyor ve hak ediyorum. Yaşam coşkusunu yüreğimde hissediyorum. Ben çok iyimser bir insanım. Onunla en doğru zamanda, en doğru yerde, en doğru duygularla buluştuğum için şükrediyorum. Ben değerliyim. Ben mutluluğu hak ediyorum. Kendi değerimin farkındayım. Ben eşsiz bir varlığım. Mucize ötesiyim. Şimdi sahilde derin bir nefes alıp veriyorsun. Bırakmamız gereken bazı yükler var. Sırtında ağır bir çanta olduğunu hissediyorsun. Sırt çantanı çıkarıyorsun. İçinden kocaman taşlar çıkıyor. Bunlar geçmişten getirdiğin olumsuzluklar ve gereksiz yükler. Hepsini denize atarak özgürleştireceğiz seni. Çantaya elini atıyorsun ve en büyüğünü çıkarıyorsun. Rengine bakıyorsun. En çok öfkelendiğin konu olduğunu fark ediyorsun. Ve onu denize doğru fırlatıyorsun. Fırlattığında özgürleştim diyorsun. Çok güzel. Şimdi ikinci taşı çıkarıp bakıyorsun. Bu taşın çektiğin acılar olduğunu fark ediyorsun. Ve onu da denize fırlatıyorsun. Özgürleştim diyorsun.
Şimdi üçüncü taşı çıkarıyorsun ve bakıyorsun ki bu biraz daha küçük. Onu da denize fırlatıyorsun. Gitgide taşların küçüldüklerini fark ediyorsun. Hepsini fırlatıyorsun denize ve özgürleştim diyorsun. Ben özgürleştim. Ben değerliyim. Ben önemliyim. Kendimi seviyorum. Özgürleştim. Bütün yüklerimden arındım. Hepsini denize bıraktım. Ben değerliyim. Ben önemliyim. Kendimi seviyorum. Bütün yüklerimden arındım. Özgürleştim. Sırt çantan hafifledi. Sırt çantanı sırtına alıyorsun. Mutluluğun, enerjin, içindeki çocukluğunun farkındasın. Ve şimdi 3'e kadar saydığımda derin nefesler alıp vermeye başlıyorsun. 1, derin bir nefes al. 2, nefesini ver. 3, derin bir nefes al. Ve nefesini ver. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Yeni kendine hoş geldin. Şifa olsun.